Merhabalar. Bugün kafa led fenerine pil güncellemesi yapacağız. Bu tarz kafa fenerleri oldukça fiyat performans ürünleri. Yani aydınlatmaları çok güzel. Ben beğeniyorum. Ama bu cihazların şöyle bir sıkıntısı var. Ee, genel olarak e, aydınlatmaları işe yarar seviyede olmasına rağmen yani pil pilleri haliyle biraz dandik oluyor. Şimdi laptoplardan falan, eski bu laptop bataryalarından çıkan e, kurtarılmış pillerle bir tanesinin değişimini yapacağız. Ve arada ne kadarlık bir e, fark çıkıyor ona bakmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Lion on sekiz bin altı yüz elli ama kaç amper olduğu, kaç miliamper olduğu belli olmayan pil çıkıyor içinden. Markasız. Sağ elimde yine başka bir yerden çıkma iki bin miliamperin üzerinde bir pil var. Önden bir voltajlarını kontrol edelim. dört voltun üzerinde. Yine teste sokmadan önce zaten ikisini de yine full şarj seviyesine getireceğiz. Şu an gayet dolular zaten. Dediğim gibi yani ağırlıkları bile çok farklı. İşte bu tarz not-, notebook bataryalarından çıkma pillerden elde edebilirsiniz bu tarz pilleri. Ama tabii her çıkan batarya sağlıklıdır anlamına gelmesin. Bunu dört tane pilin atıyorum belki bir tanesi veya iki tanesi sağlam olacak. Bunu test ederek görmeniz lazım. Ucuz olan pil, içinden çıkan pil yaklaşık olarak yirmi yedi gram gelmekte. Bu da bizim diğer pilimiz, çıkma pilimiz. kırk bir gram geliyor. Arada hatır sayılır bir ağırlık farkı bile var.
Çıkma pilimizi taktık. Tekrardan toparlıyoruz. Zaten oldukça basit bir yapısı var ürünün. Burada da ellenmemiş, stok vaziyette olan başka bir e, fener var. Biz yine her ihtimale karşı ikisinde tam şarj olduğundan emin olmak için bir kere daha şarja takıyorum test öncesi. Şimdi iki ürünü de açıp kronometre tutacağız. Bakalım ne kadarlık bir değişim oldu. Sol tarafta bizim değişimini yaptığımız fener, sağ tarafta da standart orijinal olan fener. Standart olan fener yaklaşık iki buçuk saatin sonunda e, güç kaybetmeye başladı. Ne kadar eşit yanıyor gibi gözükse de e, standart olan fen, pil e, gördüğünüz gibi bayağı bir e, ışık kaybına uğradı. Bizim pil ise hala devam.